Ve bir daha cümlemiz var. Şıklara bakılırsa ним, его, нее, ее, него yine zamirlerle ilgilidir. Okuyoruz. Он не пошел на экскурсию, а кроме boşluk были все студенты нашей группы. Он не пошел, o gitmedi geziye. Geziye katılmadı. Fakat onun dışında grubumuzun bütün öğrencileri vardı. Ve bunun dışında кроме edat görüyoruz ve uygun bir падеж seçmemiz lazım. Кроме кого, чего, родительный падеж ister. Он ise tabloya bakacağız. On görüyoruz. Родительный падеж'da şuradaki kelime. Fakat doğru bir падеж seçmemiz yeterli değil. Küçücük bir kuralı bilmemiz lazım. Bazı edatlardan sonra zamirler n sesini, n harfini alıyorlar ve bununla ilgili kuralı göreceğiz. Него, от он и от оно. Положение после предлогов. Edatlardan sonra его olan kelimesi N harfini alıyor. За него gördüğünüz gibi harf N его kelimesinin başında. У него aynı şekilde его'dan önce N kullanılıyor. В него N, с него, до него. Ve burada кроме него olacak. Şık E. Diğer şıklar hangi durumlarda kullanılır? Кроме olunca ее asla kullanılamaz. Кроме нее olsun diye burada она olması gerek. Она не пошла на экскурсию, а кроме нее были все студенты нашей группы. Bu şekilde uygundur. Кроме его olmaz dedik. N sesine ihtiyacımız var. Ve кроме ним падеж olarak uygun değildir. Burada doğru şık E'dir. Zamirlerin N harfini alması ile ilgili kuralımız var. Ona bakmanızı istiyorum. В современном языке указанный звук «н» добавляется, если местоимение стоит после любого из простых или первообразных предлогов. Basit edatlardan sonra zamirlerde n ses kullanılır. Ve hangi edatlardan sonra? Без, в, для, до, за, из, к, на, над vesaire buraya kadar. Ayrıca после многих наречных предлогов zarftan oluşturulan edatlardan sonra kullanılır. Bakıyoruz возле, вокруг, впереди, мимо, напротив, около, после, посреди, сзади. Ve bazılardan sonra da özellikle родительный падеж isteyenlerden. Fakat внутри, вне edatlardan sonra genellikle n kullanılmaz. Ayrıca zarftan oluşturulan дательный падеж isteyen edatlardan sonra n kullanılmaz. Örneğin вопреки ему, наперекор ей, согласно им, вслед ему, навстречу ей, подобно им, соответственно им ve благодаря ему. Gördüğünüz gibi дательный падеж kullanılıyor ve n ses kullanılmıyor zamirlerin yanında. Ayrıca şuradaki gördüğünüz edatlar n sesini gerektirmiyor. В отношении его, при помощи ее, не в пример им, в противовес ему, по поводу ее, за исключением их, со стороны его, по причине ее, наподобие его, насчет их. Ayrıca n sıfatların üstün derecesini gösteren kelimelerden sonra kullanılmaz. İfadeleri görelim. Старше его, ondan daha büyük, yaşlı. Выше ее, bundan daha yüksek. Лучше их, bunlardan ya da onlardan daha iyi. Ve son olarak hem n sesli hem n sesi olmadan kullanılabiliyor. Eğer весь kelimesi kullanılıyorsa у всех их diyebilirsiniz, у всех них diyebilirsiniz. Для всех их, для всех них. За всеми ими, за всеми ними. Над всеми ими, над всеми ними. Fark etmez. Ve eğer edat ve zamir arasında bir kelime kullanılıyorsa yine aynı şekilde iki biçimde kullanılabilir. Örneğin между вами и ими ya da между вами и ними. Между мной и им ya da между мной и ним kullanılabilir.